Senin de yüzün gülsün artık biraz. Bak kızımız yeni yuvasında bu akşam. Nasıl da mutluydu nikahta. Ha? Öyle değil mi?
Hep mutlu olsun inşallah. Keyfi, huzuru yerinde olsun. Başka ne isteriz ki?
İnşallah. Olacak çok şükür. Kötü günler geride kaldı artık.
İnşallah.
Niye geldik buraya? Ne, ne yapacaksınız bana?
Her şey çok açık değil mi Pınar? Hayatını aldım senden. Hasan'ımın hayatına karşılık. Baban bunu yaşamalıydı. Üzgünüm.
Ne diyorsun ya? Ne hayatı? Neyden bahsediyorsunuz?
Götürün şunu odaya kilitleyin.
Bırak beni ya! Bırak!
Yürü!
Can Caner!
Yürü! Yürü!
Caner yardım et!
Yürü!
Ya bırak Caner!
Yürü diyorum.
Caner! Caner neden yapıyorsun bunu bana?
Caner. Hazırlıklar sende. Az kaldı.
Tamam dayı.
Caner yardım et Caner! Ne yüzle karşıma geliyorsun hala?
Aç mısın?
Senden gelecek hiçbir şey istemiyorum.
Tamam, sadece sormak istedim.
Beni bir odaya kilitledin. Şimdi iyiliğimi düşünüyorsun öyle mi? Sen nasıl bir insanmışsın ya?
Pınar.
Neler yaşadığımı biliyorsun değil mi? Salak gibi anlattım sana her şeyi. Ya sana güvendim, inandım. Evlendim ya ben seninle. Allah kahretsin. Sevdim.
Ben de seni sevdim.
Sus. Sakın sevdim falan deme, çık git buradan.
Pınar dinle bir.
Ya Caner. Bana ne yaptığını görmüyor musun? Daha neyi dinleyeyim ya? Neyi dinleyeceğim? Ya ne yaptım ben sana ya? Ne yaptım? Çocuklarım var benim ya. Babasız kaldılar. Şimdi de bensiz mi kalacaklar Caner? Caner! Caner!
Alo?
Anne. Anne benim.
Kızım, neredesin? Kimden arıyorsun sen?
Anne başım dertte. Babama söyle. Anne, anne! Anne! Anne babama söyle. Anne bırak! Anne!
Otur şuraya.
Ne oluyor? Allah'ım sen yardım et.
Abi az daha yakıyordun bizi ha. Telefonu unutmak nedir ya?
Yeter! Rıza, Pınar, Pınar'ın başı dertte.
Ne derdi Ayla? Ne oluyor?
Şimdi aradı. Anne, anne yardım et dedi. Sonra kapandı. Ben, ben anlamadım. Bir şey, bir şey oldu. Koş, koş yardım et. Koş. Rıza yetiş.
Dur, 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 dur. Sakince anlat. Ne oluyor?
Baba ne oldu?
Ne olmuş burada?
Baba, mermi delikleri bunlar.
Hasan Tulunay mı?
Baba, senin adın geçiyor. Ne demek bu?
Olmaz. İmkansız bu.
Müdürüm, ev temiz.
Ne oldu? Baba, ne oluyor? Hasan Tulunay kim?
Baba?
Rıza Soylu. Seni kimin aradığını gördün değil mi?
İlyas?
Benim bugün vuslat günüm Rıza. O kadar çok bekledim ki. Bunun için yaşadım biliyor musun? Bana yaşattığın evlat acısını yaşatacağım günü bekledim.
Kızım nerede İlyas? Kızım nerede?
<laughs> Bak, sana Pınar'ı unut desem ne dersin?
İnsan bir şey diyemiyor değil mi? Çünkü insan evladını unutmaz. Unutamaz. Sen benden evladımı, Hasan'ımı aldın. O günü mıh gibi kazıdım aklıma. Şimdi sıra sana geldi Rıza. Hayatının en büyük çaresizliğine hazır mısın?
Bak, kızıma bir şey yaptıysan ya da yaparsan seni bulurum. Bulduğum yere de gömerim İlyas. Gömerim!
Ee, hayat böyle bir şey işte Rıza. Herkes bir bedel öder. Şimdi sen ödeyeceksin. Ben ne yaşadıysam sen de aynını yaşayacaksın. Ne bir eksik ne de bir fazla.
Pınar. Pınar kızım.
Baba.
Pınar.
Baba iyi misin?
Şu İlyas denen adam sana oğlu yüzünden takmış. Oğlunun adı Hasan. Kayıtlarını bulduk.
Hasan öldüğü gece, yani yıllar önce uyuşturucu madde taşırken yakalanmış ve gözaltına alınmış.
Önce gözaltına alınmış, sonra da hücrede intihar etmiş, kendisini asmış.
Aslında cezası çok ağır değilmiş. Niye intihar ettiğini anlamadık.
Hatırlıyorum. O intihar yüzünden ekip olarak soruşturma geçirmiştik o tarihte. Bizim suçumuz yoktu zaten. Savcı da takipsizlik vermişti. Suçsuzuz yani. Ama adamın niye intihar ettiğini de hiç anlayamadım ben.
Demek ki başka bir derdi vardı.
Hepsi bu mu?
Bildiklerimiz bu kadar baba.
Ha bir de konuyla ilgili bir dosya daha var. Ama gizli evrak statüsünde.
Gizli evrak ne demek bu?
Yani kafamıza göre alamayız. Savcıdan yazı gelmesi lazım. Anca öyle çıkarabiliriz arşivden.
Bence o gizli evrakta her ne varsa baba, bu dosyayı çözecek şey. Ama nasıl alacağız onu da?
Bir yolunu buluruz. Mesut gel benimle.
Nasıl izin verdiler baba? Arşiv herkesi kolay kolay almazlar.
Savcı beyin kıyağı. Durumun hassasiyetini anladı. Sağ olsun. Bize kolaylık sağladı. Heh. Hüsnü.
Buyur baba. Hasan Tolunay'ın dava dosyaları. Görevli zorluk çıkarmadı sağ olsun.
Bu da ne?
Üstünde gizli yazıyor ama.
Bu kadar gizlilik de fazla yani. Ha.
Burada bir şeyler var. Mektup bu.
Allah Allah.
Ne yazıyormuş baba?
Bu... Bu mektubu İlyas'a göstermem lazım. Hem de hemen çocuklar. Çok önemli.
Bunun bir kopyasını Caner'in mail adresine gönder. Başlığına da Hasan Tolunay yaz.
Baş üstüne başkomiserim.
Caner maili açtığında I P üzerinden adresini tespit edebilir miyiz?
Dosyanın içine ufak bir virüs koyabilirsen başkomiserim hemen tespit edebiliriz. Siber suçlardan da destek alırım ben.
Harikasın, tamam, ne gerekiyorsa yap.
Tamam tamam başkomiserim.
Hasan Tolunay mı? Bu, bu, bu olamaz. Allah kahretsin.
Nereye abi?
İşim var. Ne işiymiş bu?
Sana ne lan? Dikkatli olun, kaçmasın yine.
Tamam abi.
Alo patron.
Ne var?
Caner çıktı şimdi. Nereye gittiğini söylemedi.
İşler mi çeviriyor?
Bize de öyle geldi patron. Kızdan etkilenmiş, durumlar fena.
Oğlum, kız yanınızda. İstediğiniz cezayı kesin.
Ne istersek mi?
Sorma. Ne istiyorsan yap.
Gördün mü? Yanımızdan geçen Caner'di.
Emin misin?
Yüzde yüz eminim. Peşine takılacağım. Sen de anons geç.
kırk beş kırk dörtten tüm ekiplere. Şüpheli şahıs tespit edildi. Caner'in takibindeyiz, tamam.
Caner'i bulmuşlar. Bu çok iyi haber.
Anlaşıldı. İntikal ediyoruz. Sakın kaçırmayın Hakan.
Sakın durdurma olmasın, biz karşılayacağız aracı.
İlyas!
İlyas!
O okuduğun oğlunun intihar notu. Bak bakalım kimi suçlamış o. Kim düşürdü beni bu tuzağa demiş. Hayatımı mahvettin demiş. Beni sevmen için yaptın baba demiş. Sen hayattayken sevmemişsin oğlunu. Adam yerine koymamışsın oğlunu. Canına kıyınca mı değerli oldu ha?
Sakın yaklaşma Rıza! Yoksa kıyamet kopar burada.
Bir etrafına bak istersen ha. Bak etrafına. Kıyamet kopacaksa onu biz koparırız. Caner, Pınar'ın yerini söyle çabuk hadi.
Ben mi sebep olmuşum oğlumun canına kıymasına? Böyle mi yazmış Hasan'ım? İftira!
İftira falan yok. Her şey belgesiyle ortada. Kabul et İlyas. Ben oğlunun kılına bile dokunmadım. Onu sen mahvettin, sen!
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yalan!
Bunca yıl evlat acısını senin yüzünden mi çektim ben İlyas? Yazıklar olsun sana.
Hadi İlyas. Etrafın sarıldı bak. Teslim olma vakti hadi.
<laughs> Teslim olmak mı? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Rıza Baba!
İlyas! Ah!
Ne oldu?
Sonunda bize kaldın.
Ben başlayayım mı lan?
Hayır.
Hayır, ilk ben başlayacağım.
Gel buraya. Gel buraya dedi.
Hala anlamadın mı?
Yavrum.
Seni burada kimse duyamaz. Bir yere kaçamaz.
Koruluk köyü. Caminin sokağında. En sondaki ev.
Hadi.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
kalk, Kalk, kalk.
Bırakın beni.
Usta, usta. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Gel Pınar. Gel. Gel, gel yavrum.
Ay,
Gel. Gel. Gel canım gel. Pınar.
Geç lan şöyle.
Geçti kızım gel. Gel. Geçti kızım gel. Gel.
Anne, anneciğim. Anne. Anneciğim. Anne, anne.
Efendim. Zeynom.
Biz seni çok özledik anne. En çok ben özledim.
Kıyamam size ben.
Ne güzelsiniz maşallah. Allah ayırmasın.
Hadi gözünüz aydın çocuklar.
Geçmiş olsun Ayla abla.
Bitti değil mi Rıza?
Bitti, bitti, bitti.
Hepimize geçmiş olsun canım.
Öyle.
Geçmiş olsun abla, geçmiş olsun.
Anne, çok yorgun görünüyorsun. İyi misin?
Sizi gördüm ya, çok iyiyim anneciğim.
Sen iyi misin dede?
Şimdi çok iyiyim aslanım. Şimdi çok iyiyim.